Bugün ele alacağımız konu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın terbiyeciliği ve aile reisliği üzerinde durmaya çalışacağız. Cenab-ı Hakk'ın Rab isminin en üst seviyede temsilcisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. O Cenab-ı Hakk'ın bu isminin peygamberler dahil insanlar arasında en zirve, en müstesna bir temsilcisi, en müstesna bir fıtrattır Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Rab dediğimiz zaman onun, yaratıcının terbiyeciliği, varlıkları terbiye etmesi, başta insanları terbiye etmesi manasına gelir, anlamlarına gelir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelmiş olduğu toplumu yetiştirmiş, onları en karanlık dönemlerinden, en cahiliğin en karanlığından insanlığı aydınlık iklimine, Rabbimizin talim buyurduğu, emir buyurduğu nura insanları çıkarmış, karanlıkları aydınlatmış Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimizin terbiyesinde yetişen en mümtaz şahsiyetler başta Hazreti Bekir, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Hazreti Abdurrahman bin Avf, Zübeyir bin Avvam gibi Allah Resulü'nün terbiyesinde yetişmiş bu mübarek insanlardı. Bu mübarek insanlar onun yaşamış olduğu hayatın bir benzerini, batıp belki kopyasını yaşamaya çalışmışlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı temsil etmeye gayret etmişler. Efendimiz öyle bir ümmet yetiştirdi ki, öyle bir arkadaş grubu yetiştirdi ki, onun ifadesiyle benim ümmetimin alimleri Beni İsrail'in peygamberleri gibidir. Umumi fazilette hiçbir insan peygamberlere ulaşamaz, nebilere ulaşması mümkün değil. Fakat bazı hususi durumlarda onlarla at başı olanlar vardır. İsimlerini zikrettiğimiz sahabe efendilerimiz, bütün medar iftiharlarımız bunlardır. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabım yıldızlar gibidir. Hangisine tutunursanız kurtulursunuz, sapıtmazsınız. İnsan yetiştirme, insanları keyfiyetli hale getirme Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a nasip olmuş bir durumdur. Ve bu yetiştirmiş olduğu talebeleri diyelim, her asırda, asırlarca yeni yeni insanlar, yeni yeni yıldızlar birinci yıldız halkasına takılarak kıyamete kadar da Efendimizin o birinci halkadan almış olduğu, birinci halka yetiştirmiş olduğu terbiye, edep, o model kıyamete kadar devam edecektir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem büyük zatları semere vermişti onun getirmiş olduğu terbiye sistemi. Her şeyden önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da aile reisiydi. Aile reisi olduğundan dolayı eşlerini, çocuklarını yetiştirme noktasında en önemli hizmeti sergilemiştir. Onun hanesinde her zaman burcu burcu mutluluk kokardı. Belki bu hane imkanlar yönüyle çok geniş değildi. Çok dar imkanlarla fakir bir hayat yaşıyorlardı. Hatta aylar geçerdi de Efendimizin hanesinde çorba kaynamazdı. Fakat annelerimize düşen yer ise sadece başlarını sokabilecek küçük birer odaydı. Daracık birer kulübeden ibaretti adeta. Bu bahtiyar annelerimiz Allah Resulü ile haftada ancak bir iki saat beraber olmayı dünyanın her şeyine tercih ediyorlardı. Mutluydular, huzurluydular ve son derecede mesutturlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin evlatları hepsi kendisinden önce vefat etmişti. Ondan sonraya kalan sadece Hazreti Fatıma validemizdi. O da hayatını hep sıkıntılar içerisinde geçirmiş. Allah Resulü Fatıma validemize de, kızına, biricik kızına da dünyada müreffeh bir hayat hazırlamış değildi asla. Gerek annelerimiz, gerekse biricik kızı Allah Resulü'nü delice seviyorlar. Onu her şeyden aziz tutuyorlardı. Allah Resulü'nün onların kalplerinde tasavvurlar üstü mümtaz, seçkin bir yeri vardı. Eğer dünyaya meyletmiş olsalardı, Allah Resulü gerçekten de Allah Resulü olmasaydı, bu annelerimiz dünyalık herhangi bir şey elde edemeyeceklerine göre bir de ahirette de kaybedecek olduktan sonra Efendimizle neden bir beraber olsunlar? Onlar net olarak inanıyorlardı ki yüzde yüz Allah Resulü Muhammedun Resulullah'tır. Allah Resulü beraber olmak, onu üzmemek, onun kalbini rencide etmemek onlara ebedi mutluluğu, ebedi saadeti sağlayacaktı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da zaten annelerimize dünyalık maddi şeyler vaat etmemişti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince Hazreti Fatıma günlerce kanlı gözyaşlarıyla cihanı ağlatmış ve yürekleri parçalayan mersiyeler söyleyip durmuştu. Zaten biricik kızı Efendimizin Peygamberimizden sonra altı ay kadar dayanabilmişti. altı ay sonra çok sevdiği babasına, çok sevdiği annesine, doyamadığı annesine kavuşmuş ve Allah Resulü ile inşallah ahirette, kabir aleminde, ruhlar aleminde beraber olmuşlardır. Hiçbir baba da Allah Resulü'nün tabii dengeli olarak evlatlarını onun sevdiği kadar sevmemiştir. Efendimizin annelerimizde olan durumu da aynı şekilde ifade etmek mümkündür. Hiçbir kadın Allah Resulü'nün hanımlarının onu sevdiği kadar kocasını sevmemiş, hiçbir koca da hanımları tarafından Allah Resulü kadar sevilmemiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafında teşekkül eden bu en yakın dairedeki sevgi halesinin elbette bir sebebi vardır. Allah Resulü eli altında bulunanlara uyguladığı terbiye usulüyle onların kalplerinde sonsuz bir alaka ve bağlılık hasıl etmiştir. Sonra bu bağlılık en küçük daireden başlayarak dalga dalga genişlemiş ve adeta bütün bir cihanı kuşatmıştır. Bu da onun fetanetinin, onun zekasının ayrı bir buğududur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlere miras bırakmadığı gibi Efendimiz de miras bırakmamıştır. Vefat ettiği zaman annelerimizi tek bir hane bırakmış bütününe. Hayat boyu hep daracık odalarda yaşamışlar. O daracık yerlerde kalmışlar. Fakat hallerinden, durumlarından asla şikayetçi olmamışlardı. Her ailede, her insanda sadır olan, ortaya çıkan ufak tefek problemler annelerimiz arasında da olabiliyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hanenin büyüğü olarak, insanlığın rehberi olarak Onların problemlerini tereyağından kıl çeker gibi hallederek onların gönüllerini hoş ediyordu ve annelerimizi mutlu ediyordu. Ve annelerimize vaat ettiği şey ebedi saadet, ebedi mutluluktu. Düşünün ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendi hanımlarına vefat ettikten sonra herhangi bir şey vaat edip özel bir iltimasa, özel bir iltifata maruz kalmalarını istememiş. Böyle bir istekte bulunmamıştı. Hatta bu Ebu Bekir Efendimiz normal sıradan insanlar nasılsa aynen öyle davranmış. Annelerimize, diğer insanlara ne veriyorsa ancak onlara da onu vermişti. Daha sonra Hazreti Ömer Efendimiz halife olunca annelerimize birinci dereceden maaş bağladı. Sene itibariyle bu annelerimiz ilk İslam'a giren insanlar olmasa bile Allah Resulüne en yakın olduklarından ve kıyamete kadar müminlerin anaları saydıklarından sabikun evveluna dahil edilmeleriydi. İlk evvela İslam'a girenler nasıl muamele görüyorsa annelerimiz öyle muamele görmüş. Hazreti Ömer Efendimiz böyle düşünmüş, böyle içtihatta bulunmuştu. Bizim bunun üzerinde durma, ne kadar maaş bağlanmış, ne olmuş, bunun üzerinde durma değil. Acaba Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hanede nasıl bir terbiye sistemi meydana getirdi? Nasıl annelerimizi bu noktada mutlu etti? Nasıl bir denge sağladı? Bunun üzerinde daha çok durmak gerekiyor. Meseleler mahruti bakıldığı zaman, genel hatlarıyla bakıldığı zaman daha rahat çözülebiliyor, daha rahat anlaşılabiliyor. Fakat meseleyi dar çerçeveden, belirli bir yerinden, belirli bir yönünden baktığımızda da meseleyi çözmemiz mümkün değil. Her şeyden önce Allah Resulü annelerimizden beklentisi yoktu. Onun beklentisi İslam'ın en güzel şekilde insanlara anlatılması, insanlara ulaştırılmasıydı. İnsanlara ulaştırmak için annelerimiz özellikle kadın sahabelere, hanım sahabelere dini ulaştırma noktasında annelerimiz ciddi manada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a destek veriyorlardı. Ona yardımcı oluyorlardı. Onların gayesi de acaba İslam'a, Kur'an'a nasıl hizmet edebiliriz? Nasıl peygamberimize yardımcı olabiliriz? Nasıl sahabe hanımlarına, kadınlarına yardımcı olabiliriz? Annelerimiz hep bunu yapıyorlardı. Bu hususta Efendimiz'e yardımcı oluyorlardı. Efendimiz'e katiyen itaat noktasında herhangi bir kusur, herhangi bir Efendimiz'i üzecek davranıştan uzak duruyorlardı. Hatta başlarında kuş varmış gibi hareket ediyorlardı. Çünkü Efendimiz'i üzmenin Allah'ı üzmek olduğunu, hatta ayetin ifadesiyle Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. De ki diyor, eğer Allah'ı seviyorsanız Resulullah'a ittiba edin, Resulullah'ı sevin ki Allah da sizi bağışlasın, affetsin. Beşeriyet itibarıyla diğer kadınların maruz kaldıkları arazlara, sıkıntılı durumlara, özel durumlara onlar da maruz kalacaklarına göre böyle hususi durumlarda Efendimiz'e ait yeni bir hüküm mevzu bahis olduğunda bir tek kadın buna nasıl güç yetirecekti? Düşünün ki bir annemiz olsaydı kadınlığa ait hususlar gerek genç bir kadının, gerek orta yaşlı, gerek yaşlı bir annemizin, bir kadının diğer kadınlara aynı anda problemlerini çözmede o tür yaşlardaki insanların ne tür problemler yaşadığını kadınlığa ait bunlar ancak farklı yaşlarda olan annelerimiz bildirebilirdi, yardımcı olabilirdi ve öyle de oluyordu. Çünkü Allah Resulüne yaşlı, genç, orta yaşlı, ihtiyar insanlar, hanımlar sorularını soruyorlardı. Direkt soramadıklarını da bu annelerimize soruyorlardı. Böyle bir durumda da kadınlığa ait meseleler annelerimiz tarafından, müminlerin anneleri tarafından kadın sahabi efendilerimize ulaştırılıyor. Onlar da dinlerini en güzel şekliyle anlatıyorlardı, yardımcı oluyorlardı insanlara. Onların da görevi öğretmenlik yapmaydı. Onlar da Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem en güzel yardımcılardı, en güzel yardımcıydı. Rabbim bundan dolayı ahirette de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşi olarak halk edecek Allah'ın izni inayetiyle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aile içerisinde şakalaşma yapardı, şaka yapardı. Onlara latife yapardı, onların hal hatırlarını sorar. Bir araya gelirlerdi hep beraber. Güler yüzlü davranırdı. Düşünün ki günümüzde insanlar en ufak bir problemde, en ufak bir maddi problemde hemen meseleleri büyütüp belki Allah korusun aile ayrılıklarına, ailede ciddi manada çatlaklara sebebiyet verebiliyorlar. Allah Resulü'nün evinde aylarca çorba kaynamadığı, aylarca sıcak yemek pişmediği halde annelerimiz bunları mesele yapmamışlar. Günümüzde de öyle değil mi? Birçok imkana sahip olmamıza rağmen günümüzde bir bakıyoruz ki en ufak meseleler büyütülerek kutsal aile yuvası çok rahat bir şekilde dağıtılabiliyor Allah korusun. Bu tür mevzular âli hedefler yoksa aile mefhumunun ne manaya geldiği, evlat yetiştirme nasıl bir duygudur, Allah'ın ve Resulullah'ın rızasını kazanma noktasında evlatlarımızı nasıl yetiştirmemiz gerekiyor? Böyle bir hedef, böyle bir gaye olmayınca Allah korusun nefsi ve şeytani mırıltılar ailelerin Allah korusun yıkılmasına sebebiyet verebiliyordu. Allah Resulü'nün hanesinde hedef rıza ilahi olduğundan dolayı, Allah Resulü memnun etme olduğundan dolayı katiyen böyle bir sıkıntı yaşanmamıştı. Belki çok lokal sıkıntılar olabilmişti. Onlar da o lokal sıkıntılar da zaman zaman aşılmış. Çünkü neticede onlar da insan. Allah Resulü'nün tabi olan insanlar da, sahabe efendilerimiz de insan, annelerimiz de birer insan olduğundan dolayı bir kısım problemler olduğunda Allah Resulü bunları hilmiyle, yumuşak huyluluğuyla, aşmasını bilmiş, onlara ciddi manada yardımcı olmuştu. Hem dünyalarını hem ahiretlerini kazanmasını sağlamıştı. Aklımıza şu gelebilir. Efendimizin annelerimize değer vermesi, hanımlara değer vermesi özellikle bir kısım sahabenin dikkatinden kaçmamış, hatta ya Resulallah bu kadınlar fazla şımartıyorsun. Eskiden cevap vermezlerdi, şimdi bize cevap verir oldular gibi cümleler söylediğinde normal olanı Allah Resulü tavsiye etmiş, normal olanı yapmıştı. Onlar da birer insan olduğunu, onların da bir elmanın, evlilikte bir elmanın iki yarısı gibi meseleyi düşünmemiz gerektiğini Allah Resulü uygulamalarıyla göstermişti. Onlara değer vermişti. Hanımlar da anne olma, cennet annelerin ayağı altında hakikatini yaşamaya başlamışlardı. Yoksa ondan önce kadınlar maalesef söz sahibi olmadığı gibi, malum bilindiği üzere defaatle belki ifade ettik, kız çocuklarını diri diri toprağa gömmeye götüren babaya annenin müdahale etmesi mümkün değil. Böyle olması meselenin kadınların ne kadar mesafe kat ettiğini, insan olarak, değerler olarak ne kadar değer verildiğini, Allah Resulü tarafından nasıl bir makama çıkarıldığı, Cenab-ı Hak tarafından nasıl bir makama, âli bir makama yükseltildiğini asr-ı saadette kısa bir zaman içerisinde bunu net olarak görüyoruz. Demek ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın güzel davranışları, bu güzel fikirleri, Allah'tan aldığı fikirleri ve uygulamış olduğu aile yönetim tarzı bizlere birer model, birer örnek oluyor ve o aileler içerisinde mutluluğun zirvesini yaşayan insanlar oluyorlar. Düşünün ki o dönemde kadınlara değer verilmiyor, onların fikirleri asla önemsenmiyordu. Buna rağmen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem annelerimiz oturur konuşur, bir arkadaş gibi bazı meseleleri onlarla müzakere yapardı. Peygamberin onların düşünce ve fikirlerine katiyen ihtiyacı yok. Çünkü o vahiy ile müeyyetti, vahiy ile Allah ona bildiriyordu. Ancak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün davranışları ümmetine örnek olduğu gibi, insanlığa örnek olduğu gibi insanların bir şeyler öğrenmesini arzu ediyordu. Bizlere bu noktada numune timsal oluyordu. Allah Resulü'nün annelerimizle istişare noktasında bir anekdot, bir misal arz edecek olursak şunu ifade edebiliriz. Hudeybiye Anlaşması oluyordu. Hudeybiye Anlaşması Mekke'de Kabe'yi tavaf edeceklerdi. Mekke'yi ziyaret edeceklerdi. Lakin Mekkeliler bunu istemediler ve bir anlaşma yapıldı. Anlaşma neticesinde o sene geriye döneceklerdi. Seneye Kabe'yi tavaf edeceklerdi. Fakat anlaşma yapılıp orada kurbanlıkları da yanlarına götürüyorlardı. Allah Resulü sahabe efendilerimize kurbanlarını kesmelerini istedi. Fakat sahabe efendilerimiz ihtimal ki tekrar acaba gidebilir miyiz? Efendimiz fikrine vazgeçer mi diye biraz ağırdan aldılar. Efendimiz bu durumda çok üzüldü. Çünkü peygambere karşı gelmenin veya peygamberin emrini yerine getirmemenin insanlığın felaketi olacağını, o sahabenin helak olacağını düşündükçe Allah Resulü çok hüzne kapıldı, hüzünlendi. Fakat bu durumu gören Ümmü Seleme validemiz beraberdi Efendimizle.
Buyurdu ki, ya Resulallah, siz dedi kurbanlarınızı kesin. Umulur ki onlar da kurbanlarını keserler ve bu Kabe'ye gidilemeyeceğini, artık geriye dönüleceğini anlarlar ve onlar da kurbanlarını kesmiş olurlar. Efendimiz gerçekten de öyle yaptı. Validemizin ifade ettiği şekliyle Ümmü Seleme validemizin sahabe efendilerimiz kurbanlarını kestiler ve orada biat alındı, Rıdvan biatı ve Hudeybiye Anlaşması'nın bir fetih olduğunu, Fetih Suresi indi. Cenab-ı Hak Fetih Suresinde Hudeybiye Anlaşması'nı büyük bir fetih olarak nitelendirdi ve gerçekten de hadiseler Hudeybiye Anlaşması'nın gerçek bir fetih olduğunu gösterdi tarih. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanların değer vermediği, kıymet vermediği kadınlara, annelerimize değer vermiş, onları birer muallime yapmış, birer mürşide yapmış ve onlarla istişare etmiş. Evlerinde iş yaparken annelerimize yardımcı olmuş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve böylece aile huzurlu, mutlu birer yuva olmuş aileler, Efendimizin ailesi ve bu modeli gören sahabe efendilerimiz de aynı şekilde hanımlarına, çocuklarına davranarak asr-ı saadet olma yolunda, mutluluk asrı olmanın temellerini atmışlardı. Onların açmış olduğu yolda diğer insanlar, bizler aynı yolu tercih ederek, aynı yoldan giderek huzurlu, mutlu aileler olmaya gayret ediyoruz. Ben inanıyorum ki Allah ve Resulünün, Kur'an'ın ve Peygamberimizin tavsiyelerini dikkate alan bir Müslüman, bir mümin kolay kolay yanılmaz. Kolay kolay ailede problem olmaz. Aile içerisinde problemlerin olması işin tuzu biberidir. Bu noktada hiç problem olmaz diyemeyiz. Bu insanın fıtratında terstir. Fakat meseleleri aşmasını bilmemiz gerekiyor. Erkeğe bu noktada görevler düşüyor. Hanımefendilere bu noktada görevler düşüyor. Yangının üzerine körükle asla gidilmeyecek. Eğer bir mesele görüşülecekse onu sakin bir zamana yayarak, insan psikolojisine dikkat ederek hareket edilirse umuyorum ki Allah Resulü'nün beyanları, uygulamaları yerine gelmiş olur. Hem de Kur'an-ı Kerim'de Rabbimizin bize tavsiye ettiği aile ile alakalı hususlar çözülmüş olur. Rabbim özellikle şu günümüzde aile problemlerinin çok olduğu hanelere huzur lütfeylesin inşallah. Hanelerin huzuru Kur'an'la meşgul olmaya, hanelerin huzuru Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem misafir etmeye, onun sünnetlerini yaşamaya, hanelerin huzuru helal rızık kazanıp çoluk çocuğunu helal rızıkla beslemeye bağlıdır. Birçok şey sayabiliriz bununla beraber. Kur'an ve sünnet bizi yanıltmaz, saptırmaz, yanlışlara düşürmeyen ilahi ölçülerdir, ilahi beyanlardır. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. İnşallah aile huzuru, aile saadeti olan, çoluk çocuğundan sıkıntı çekmeyen insanlardan, kullardan oluruz. Rabbim rızasından ayırmasın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.